Merhabalar, bugün hapseden kaçmaya çalışıyoruz. Ya oğlum nasıl yetişeceğim ha? Hemen yetişeyim arkadaşlar. Nasıl yetişiyoruz ki anlamadım. Arkadaşlar ben bilmiyorum nasıl yetişeceğiz anlamadım. Evet arkadaşlar yetiştik. Aa, düştüm. Tekrar yetişmem lazım arkadaşlar. Aa, gök arkadaşlar. Yetişemiyorum.
Ekmek, ekmek ekmek atma ben.
Evet.
Ekmek atma ben.
Şuradan aa, atlamadım ya. Arkadaşlar atlamadım. Neyse. Aa, atlayamadım arkadaşlar. Bunun daha zormuş ya. Çıkamıyorum oğlum ben neden? Şuradan. Şuradan giyiyorsun.
Ben seni çağırdım kaçtı.
Hoppala.
Belki benim olsan zaten gider, tamam mı?
Hemen hemen gidelim. Hemen şuradan gidelim hadi. Hoppala çıkın. Aa!
Abi senin gider ince uç. Güzel olmuş.
Açın.
Doy doy.
Evet giydik arkadaşlar. Aha bu ne lan?
Hadi yiyin onları da topla.
Allah Allah. Bunun üstüne mi durmam gerekiyor? Aha.
Fasulye mercimek çorbası da
Kız oldum. Ne diyor? Buradaki parkurlara mı geçelim? Oo, parkurları çok sevim arkadaşlar. Hemen şuradaki parkur atlayalım. O bir parkur atlamamızı. Yine düşmedim. Aa.
Kolay yok yok.
Koş arkadaşlar. Şimdi atlayacağız ve buraya geç.
Kıpır sıraya gel kız. Bu kol olmaz, gel gel.
Arkadaşlar şimdi eh, geldik. Ne diyor? Ata mı zıpla? Ne yapacağız? Aa, bu düğmeye basacağım o yüzden. Biraz silmiş miyim?
Ben yapınca da ben ne
Evet oldu kardeşim. Bu bayağı zormuş. Aa. Arkadaşlar öldüm. Kusura bakmayın öldüm. Kaç! Geliyor geliyor adam geliyor adam geliyor.
Ben açı sevmedim. Madımak kavuruyordum, madımak.
Adam geliyor. Hayır. Arkadaşlar adam yakalayacak şu anda bizi.
Telefonu al. Şunu da yastığın üstüne. Adını yastığın üstüne.
Hapse atacak. Kaç. Şöyle zıplak gideceğim. Zıplak gideceğim. Aa! Şey ki bozuntucu. A P bozuntucu. Aa! Arkadaşlar geçemiyorum. <laughs> Lütfen yardım edin. Kanalıma abone olmadan böyle geçemem ben. Kanalıma ya abone olup ya da ya katarsanız buraya geçebilirim. Aa! Ne oluyor arkadaşlar? Ben neden geçemiyorum buraya? Ben geliyor ki bunda. Kaç.
Ya düştüm arkadaşlar. Çıkamayacağız arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim. Sonra gidene var. Arkadaşlar abone olun, like atın. Yorumlarda isminizi ya yazın. Pıa düşüyorum oğlum ya. Neden düşüyorum anlamadım. Gel oğlum buraya. Koş. Geliyorum buraya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir videomuzun sonuna geldim diyoruz. Sonra gidene pas. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar böyle dümdüz gideceğiz. Aa! Neyse arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelin. Ee, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum. Siz de beni çok seviyorsunuz. Çıkamadık maalesef ki. Biz yarın şimdi hapse gideceğiz. Videomuz buradaydı. Bye.